Evet değerli arkadaşlar, şimdi üç ders sınavı ile ilgili konuşacağız ama e, hemen ona mı girelim yoksa formasyon konusundan mı bahsedelim?
Formasyona biraz sonra geçelim dilersen.
Biraz öteleyelim formasyonu.
Aynen. üç ders diyelim, örgüne geçme diyelim. AUZEF'i bitirip AUZEF'i ilgilendiren ama AUZEF'in dışında işleyen konulara geçelim.
Tamamdır. üç ders sınavı nedir? Ben girebilir miyim? O girebilir mi? Bu sınava kimler girebilir? Bu sınavdan geçme notu kaçtır?
Şimdi,
Ben açıkçası bunları merak ediyorum.
şimdi üç ders sınavı dediğimiz sınav e, bu dönem oldu, online oldu ama biliyorsun.
Evet.
E, bir kere geçme notumuz elli. Bu bir kesin. Herkes de elli.
Yani herhangi bir yüzdesi dilimi yok. elli alan geçiyor.
Hayır, elli, elli. üç ders sınavının e, çan sistemi, çan değil de yani puanlama sistemi de mutlak, sabittir. AUZEF'in web sitesinde değişeni var onun, yani değişeni diyorum, şurada tablosu var.
Evet.
E, yanlış doğruyu hepsinde götürüyor bunda. Bunda çok dikkat etmen gerekiyor. Yani
Yani açığı, uzan, uzaktanı vesairesi, yüzdelik hiç herhangi bir şey yok.
hiç fark etmiyor. Bu sana verilmiş son bir şans.
Evet.
Bir ücreti yok bu sınavın bu arada. Ücretsiz yani. Hani size tanınan bütünleme gibi düşünelim son.
Evet.
Ama bunun da böyle bir şartı var. Benim diyor geçme notum elli.
Evet.
Yanlışımı doğruyu götürür. dört yanlışım bir doğruyu. Diyelim ki girdik. üç dersten girdik diyelim. iki dersten de bir dersten de girelim.
Tamam.
dört dersten giremez.
Bu arada bu üç dersin döneminin bir önemi var mı?
Ee, dönemin önemi yok. Ama eskiden ilk başladığında üç ders sınavı biliyorsun. Ee, hem güzün sonunda hem baharın sonunda yapıldı bir iki sene boyunca. Sonra bir karar alındı. Sadece sene sonunda, yani bahar döneminin sonunda yapılacak denildi.
Evet.
Ve ne oldu? Ee, diyelim ki üç dersten biz girdik. Benim iki dersim güzden, bir dersim bahardan.
Evet.
Hatta şöyle diyeyim, birinci sınıf güzden bir dersim var, ikinci sınıf bahardan bir dersim var, dördüncü sınıf güzden bir dersim var. Dört yıllık okuyorum. Girdim, birinden kaldım. Olur ya.
İkisini verdin. elliyi aldın geçtin.
İkisini verdim ya da ikisinden kaldım. Oldu ya da üçünden kaldım. Ne yapmam gerekiyor? Ya da ikisinden kaldım diyelim.
Evet.
Şimdi AUZEF'in şöyle bir şartı var. Ee, diyor ki gelecek sene tek ders sınavı, üç ders sınavı, özür dilerim, üç ders sınavına girmek istiyorsan eğer e, dönemlerden birine güz ya da bahar, yani şu önümüzdeki için konuşuyorum, iki bin yirmi bir güz ya da iki bin yirmi bahar döneminden birine kayıt yenilemiş olman gerekiyor diyor.
Hı hı.
Para yatırman gerekiyor diyor.
Yani o öğrenci her halükarda iki ders için bir dönemlik ücret yatıracak.
Heh. Yatıracak. Şimdi ben az önce ne örnek verdim? Dedim ki bir dersim güzden, bir dersim bahardan dedim.
Evet.
Ben güz dönemine kayıt yaptırdım. Güz dönemindeki dersi aldım.
Evet.
Vizeye girdim, finale girdim.
Peki ben o arada bir şey soracağım sana, araya kaynamasın.
Tamam.
Bu öğrencinin iki dersi de bahar dönemindeyse bu öğrenci güz dönemine kayıt olacak mı?
Yenilemeyecek.
Bekleyecek o zaman.
Bahar döneminde bekleyecek. Tek dersten bile kayıt yenilediğinde yine senin verdiğin o üç yüz elli T L'yi yatıracak.
Evet. Evet. Yani bir dönem kaydı donmuş gibi bir şey olacak o arada.
Hatta otuz sekiz, otuz sekizlik fark da gelebilir. Ee, şeye dönüyorum örneğe. Güzdeki dersi ben kayıt oldum. Vizesine girdim, finaline girdim, verdim.
Evet.
Bahar dönemine kayıt Olmak istersem olurum, olmayabilirim, tek dersi de bekleyebilirim.
Hı hı.
Yani üç ders söylüyorum ama tek ders sayılıyor yani bir dersten gireceğim için. Ya da diyelim ki dediğin gibi bahar döneminde iki ders var, güzde harç yatırmaz.
Evet.
Baharda mecbur harç yatırmak zorunda. Derslerin vize finaline girer. Orada veremezse Allah korusun yine tek ders, üç ders sınavına girer.
Yani buradan ben şunu anlıyorum. Bu öğrenci iki ders için bir yılını heba etmiş oldu. Ee, işte arkadaşlar e, bu hesabı yaparken, yani alttan kalacak olan derslerin hesabını yaparken çok iyi yapmamız lazım.
Güzde ise etmez, yarım yılına eder. Çok.
Güzde mi baharda mı? Bunlar bile çok önemli. Çünkü yarım dönem hatta bir senenize mal olabilir. Üç dersle ilgili bir başka detayım var mı?
Başka bir detayım yok ki bunların hepsi AUZEF'in web sitesinde gayet güzel anlatılmış.
Bu arada üç dersin konu dağılımı da herhalde bir on dört ünite. Yani tamamını kapsıyor.
Aynen öyle.
Final ve bütünleme gibi.
Evet. Da- dağılımı da biraz eşit gibi yani. Hani yedi şey çok özür dilerim, sekiz on dörtten on bir soru diyelim. bir yediden de dokuz soru gibi eşit.